Bu ne ya? Nereden kaçırıyor havayı bu lastik? Ya çıkma lastiğimiz yanaktan kaçırıyor. Bunu acil değiştirmemiz lazım baboş.
Herkese selam. Bugün Çaykara'dayız ve çay yüklemeye geldik. Müthiş bir doğanın içindeyiz.
Buradan başta Çaykaralı Mehmet Şen abimize ve bütün Çaykaralı Trabzonlu takipçilerimize selam olsun. Yoruma kalp bırakın da görelim.
Hadi koçum haydi. Akşama kadar koltukta oturuyorsun, göbeğe bak hele.
Her şeyi de çekme ya. Kurban olayım. Bırak şu kamerayı baboş. Gel bir el at. Anam ağladı ya.
İki torba taşıdın, nefesin çıkayı. <laughs> 2 gün yanımda çalışsan o göbek kalmaz sende.
İşçi yoktu. Biz de lastik parası çıksın diye çalıştık. Vallahi dayı bizi kevgire çevirdi ya. Neyse. Çok şükür bitti. Üstümüzü değiştirip yola çıkalım haydi.
Hayırlısıyla yola çıktık. Kıyafetlerim kirlendi ve sizin karşınıza mecbur böyle çıktım. Kusurumuzu affedin. Ya bir şey söyleyeyim mi? Karadeniz havası bambaşka. Yolda giderken işi bırakıp buraya mı yerleşsem diye düşündüm. Aklıma senet geldi.
<laughs> Bu arada Baboş artık storylerde daha fazla karşınıza çıkacakmış, öyle diyor. Kendisi ve sizlere selamı varmış lan. Neyse biz yol gidelim. Hoşça kalın.